Hüseyin e, karşında kim var bilmiyoruz ama onun elini melini tutu yanına getir bir şekilde teskin etsin Bizim seni sorunum o kadar büyük olamaz ama sorun ne oluyor gerçekten İşte insanları kırıyorum anladın mı bu yüzden istemiyorum diye Bak adam eşek var adam ağlıyor <laughs> Hüseyin, e, İzzet'in kucağına mucağına kapan, sarılmalı, yüksek sesle bağıra bağıra ağlayın. Bir şey değil. Konuşsana şununla bir ya. Bir konuş, yazıktır ya. Beni muhatap etmeyin, iki dakika bir neyin var da. Sen psikologsun, düzelt şu sosyonu. Hüseyin, şey, şey, şey der misin hanımefendiye? Bana niye böyle davrandı diye. Niye böyle davrandı, ben anlamıyorum. Ya bir bak. Bir baksana. Bir sorun yok inan seninle <laughs> İnsanlık ne hale gelmiş? Çöpe mi gitti bütün duygularımız? <gülüyor> İnsanlık <gülüyor> ne hale geldi? Çöpe mi gitti bizim duygularımız? <laughs> Canım yanıyor diye bağırır mısın? <laughs> Canım yanıyor. Ulan ne canın yanıyor? Gözdünü çıkart dedik diye. Ay şey tamam sen de uzatma fazla konuş. Sanki adam öldürdük ya. Canı yanıyormuş. Yanına giden Hüseyin'in. Yanına gideni Hüseyin'in. kalkın çok sinirli bir şekilde. Onun üstüne oldu. Sorun yok. Otur otur. Diyin ki şeye, Hüseyin'e. Gel öpeyim de geçsin de. Gel <laughs> öpeyim de geçsin deyin. Alo. <laughs> bir öpeyim de geçsin <laughs> birader. Kendine Murat. gel. Alo. Burak. Hey. Tamam bir tane öpün kafasından. Bir tane öpün. Gel öpeyim de geçsin diye. Gel öpeyim de geçsin oğlum. <laughs> tamam oldu işte sinirliyim. Ha ah. Kendine <laughs> sağ gel. De. Ya. Sağ ol abi. Sağ ol abi. Kız da üzüldü. Tamam. Tamam. Şey yapma. Hadi. Allah. Sinirliyim idare et. Hüseyin şunu söyle ama. Kaldı kafanı. Bunu unutmayacağım şey da yapacağım Hüseyin. Yapacağım. Hüseyin. Ama, ama ben bunu unutmayacağım. Ne yapacaksın unutmayıp da? He? Bunu unutmayacağım birader de. Bunu unutmayacağım birader. Her şey kaba kuvvetle çözülmüyor de. Her şey kaba kuvvetle çözülmüyor. Bak her türlü çözerim seni ben. Tamam otur. Tamam. Ben unutmam. İstediğin kadar unutma. Hüseyin şey diye kalkıp şey diye bağır. Kız arkadaşın olmasa var ya gösterirdim sana diye bağırır mısın kalkıp? Kız arkadaşın olmasa ben sana gösterirdim burada. Neyi... Rüçat Bey hışımla kalkın. Neyi gösteriyorsun ben Neyi diye? Feet, tamam, gider, ağrı ağrı Neyi gösteriyorsun? Al... Hüseyin ağlamaya başla. Hüseyin ağlamaya başla. Hüseyin otur yerine ağla. Bir şey yapmayın. Hüseyin otur Hü yerine ağla. Rüçat Bey bir şey yapmayın. Rüçat Hü Bey Hü bir şey yapmayın. Neyi gösteriyorsun oğlum? Al bu arkadaşını öldürürüm ikiniz de ha. Şşş ne var? Sakin olun ya. Adamlara bak ya. Aç. Rahat mısın? İyi mi şimdi? Bir sakin ol. nefes al. Sakinim tamam geçti. Nefes al. Geçti sakinim. Köşap şimdi sakinim diye bağırın. Sakinim! Sakinim. Tamam sakinim. Sakin. Hı -hı. Bir derin nefes al. 3-5 kere yap bunu rahatla oksijen girsin vücuduna. Buz isteyin garsondan, buz torbası isteyin, onu kafanıza koyacaksınız. Garson, bir garson baksın bize. Bir su iç. Bize bir buz torbası gönderir misin? Kafama koyacağım buz torbası ver. Gelmene gerek yok, buz torbası getir bir tane. <laughs> Benim Krep sizin değil Hadi ye yemek, bir sakin ol. Bir derin nefes al. Bak böyle durumlarda nefes alman gerekli ki vücuduna oksijen girdiğinde oksijen sirkülasyonu sağlanır ve daha düzenli olur her şeyin çalışması. Gözlük Onlarla gözlük dünyayı kurtaracaksın sanki gözlüğü. Uğraşarak olmuyor işte. Tursak Bey limonu görünce e, tabağa <laughs> denize atırız. Ben limon istemiyorum limona dayanamıyorum <laughs> diye tabağa denize atırız. Ya ben bu limona dayanamıyorum demedim mi limon getiriyorsunuz ya? Tamam Daha az ol, önce kıza söyledim ya buz sakin dedim limon ol, değil sakin ya. Sakin ol sakin ol. Sakinimi var limon istemiyorum limon istemiyorum İstemiyorum limon deyip masaya vurun. Tamam. İstemedim limonu, ver o buz torbasını kafama koyayım ya ateş beynimden çıkıyor, verin şunu ya. Oh. Sakin ol. İyi geldi bu. Kürşat Bey o torba Tuz, sizin o kafanızda kalsın, e, şey hani mi? elinizi indirseniz bile orada dursun. Oh. Biraz lezzetliyim. Bir dakika boyunca buz torbası kafanızda duracak. Bizden bin lira kazanacaksınız. Süreniz başladı. Beynim uyuştu iyi geldi bu. Oh. Aldı biraz sinirimi. Ya kusura bakma Ayşe senin de böyle. Ama işte anladın mı elimde Aynı değil. Ben Sen aynen. beni yedi senedir tanıyorsun hiç böyle bir şey yaptığımı gördün mü Aynı ya? Lanet olsun ya. Ama... Görüyorsun ama artık şey yapamıyorum ya. Katlanamıyorum ya. Yedi yıldır tanışıyoruz. Bir gün gördün mü böyle şeylerimi ya? 30 saniyeniz kaldı. Tuhaf tuhaf hareketler. Hoşuma da gidiyor aslında. O gözlüğü indirseydim sevinirdim yani. Fena <laughs> <Buna gülüyor> olmazdı. Kafada bir uyuşma başladıysa burnunuza dokunun. Ya, bu şöyle bir şey de söz konusu. Ya sen belki bugüne kadar olmadı ama bunu bu şekilde bir patlamaya yaşarken zarar da görebilirsin yani. Gel de dur dur. Tamamdır indirebilirsiniz bu skalabını isterseniz ayar. Beyniniz uyuştuysa burnunuza dokunun. Devam etmek istiyorsanız burnunuza dokunun. Bin lira cebinizde. Devam etmek istiyor musunuz? Burnunuza Evet. Peki işte böyle bir şey yaşıyor musun? Yok işte sakinim. Günlük hayatta oluyor bunlar. Bu ne zaman döneceksin? Nereye? Üç Eylül. Eylül. Şimdi sizden şunu istiyoruz Kürşat <laughs> Bey. Ben bundan sonra öfkelenmeyeceğim gibi bir şey söyleyeceksiniz. Bundan sonra sakin olacağım. Kim gelirse karşıma, kim çıkarsa beni dövseler bile sesimi çıkartmayacağım diye. Hiçbir şey yapmayacağım. Hiç yani. Hiçbir şey yapmayacağım diye. Gerçekten ne yapmayacaksınız bu arada Kürşat Bey? Çünkü biz bir tane e, çocuk göndereceğiz sizin yanınıza. Gerçekten çok zayıf. Hani bizden siz onun için yanına çok iri yara olacaksınız. Ama o diyecek ki sen benim abime böyle davranmışsın diyecek. Siz hafiften vuruyormuş gibi yapacak. Siz de karşılık vermeyeceksiniz. Hatta oturup ağlayacaksınız bundan dolayı. Yapabilecekseniz bunu burnunuza dokunun. Yani kendinizi tutabilirsiniz, değil mi Kürşat? Karşılık Bey. vermeyebilirsiniz, tamam? Çok teşekkürler. 2005'e kadar hazırlanacağız bizden. Güveniyoruz size. Bak, bundan sonra sana söz. Kim gelirse biri karşında bana ağır konuşsun, onu hı. yapsın, bunu yapsın, posta koysun, hı hı. normalde yapım değil. Hı hı. Ama bundan sonra karşılık vermeyeceğim. Tamam. Yapmayacağım. Hı. Öyle daha iyi. Yapmayacağım. Tutacağım kendimi ya. Gerek Peki. yok. Herkes. Kırışam kendimi bundan sonra hiç kimse e, hiç öfkeli şey davranmayacağım. Sen. Kimseye öfkeli de davranmayacağım. Bu halimden ben de hoşnut değilim. Yani istemiyorum değil ben de böyle. Oluyor. Zaten o nefes alma sürecinde Sizin saymaya yanınıza Kürşat Bey, bir tane çocuk alalım? gelecek. Biraz önce tartakladığınız arkadaşın, a, a, kardeşiymiş. Için sen benim abime nasıl böyle yapıyorsun? Benim abim e, çok kötü. Olur. Evde ağlıyor şu an diyecek. Size ne Onun yaparsa yapsın. Hiçbir şey yapmıyorsunuz yani ona çünkü de öfke kontrolü yapacaksınız yani sizi yere yatıracak siz müsaade edin Hesapta vuruyormuş gibi yapacak size kız arkadaşınız yani şaşırsın karşınızdaki yani onu istiyorsunuz anladıysanız burnunuza fazla, dokunun sakin duruyorum ben. yapabileceksiniz Ama şey bunu burnunuza dokunun işte bu. tamamdır Yani sakin durmak insanlara yapmak istemediğin bir şey için hayır diyememek onu kırmamak için yapmak mesela sen de yapıyorsun bunu bir daha söz veriyorum kimseye şiddet uygulamayacağım der Mesela, misiniz? Bir daha bak söz veriyorum. Sen kimseye şiddet yok. zaten benim şeyim değil. Yapım değil ama işte durduramadığım zamanlar oldu yani. Yani ben kendi artık bitti için yani. De. Öyle durduramama, bilmem ne bahaneler falan yok. Bitti, ne olursa olsun bitti yani. Bugün itibariyle yep yeni bir sayfa evet, açıyorum. Bugün bunu, itibariyle yeni bir sayfa. İşte bu telkini kendine vermen lazım. Bitti bugünden sonra yok ya yeter. Bitsin artık. Yemeğini yedim. Doydum ya yeter ya. İştahım kaçtı ya George Colony yüzünden. Yemeği de bitiremedim. George Colony'e bak ne yaptı bize ya. Ben... Kürşat Bey, Fatih arkadaşımız gelecek birazdan. Size saydıracak. Ondan sonra sizi yere indirecek. Boynunuzdan tutacak. Ve siz ondan gerçekten dayak yiyeceksiniz hesapta. Anladıysanız burnunuza dokunun. Hiçbir karşılık veremeyeceksiniz. Çünkü öfke kontrolü yapıyorsunuz. Biri vursa da gelip bana ellemeyeceğim artık ya. Yok. Ya. Kimse yani sana baktığı zaman gelip sana öyle bir şey Öfke yapmaz. Öfke olayı bitmiştir ya. Yeter bir yerde ya ben seni onun için çağırdım zaten anladın mı? Biriyle bilen biriyle konuşup ondan sonra daha böyle kararlı olabiliyorsun yani. Anlayan biriyle E, ee, Bu arada Kürşat Bey hani ha, o, o arkadaşımız yani genç, genç çocuk ufaklık mi? sizi böyle e, bir şeyler yaptıktan sonra sizi dövdükten sonra, yani hesapta öyle dövdükten sonra sizin gerçekten canınız şey sıkılsın. Düşünme. Hani böyle ağlamaklı geldi, falan Fatih olacaksınız. Geldi. Fatih saydır. Saydır Fatih. Sen benim abim az önce burada karışmışsın, laf söylemişsin. Dövmüşsün hatta. Haklısın Abi kardeşim, Abi affedersin diyeyim. Affedersin vallahi. Bir affedemem de giriş Affedem. Fatih. Affedemem. Affedemem lan. Uzatacak bir şey yok. Ya. Nasıl yok lan uzatacak bir şey. Affet ha? birader bir şey yok. Nasıl yok ya? Tamam. Yapma kardeşim ha? bak ya bir gerek şey yok böyle şeylere miyim? bırak. Bir şey söyleyebilir miyim? Hayır. Bak. Bir dakika ya. Bir ya dakika bir, bir bırak. Basitçe ayağa, ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Ayağa yatır yere. Yatır tamam. Yer. Yatır yani yere. Yatır yere. Nasıl ha, Şimdi buraya mı sürün gibi ya. Benim Ya bir bırak. Affedersin dedik. He? Tamam oğlum. He? Dur lan. Dur He? dedim ya. Tamam affedersin dedik. Uzatma. Tamam. Söyle çağır abi'ni barışalım. Affedersin dedik ya. Ya ne Böyle şeyler yapmayacağım ya. bir daha. Dakika, yapmayacağım kardeşim. bir daha söz ya. Tamam. Tamam de e, Fatih şey şimdi kalk kalk kaldır adamı abi, tamam adam. de tamam, bir daha gel adam ol Fatih. Kalk. kalk et ya. Adam ol bundan sonra da. Tamam dedik. Neymiş seni da bir da daha da. buralarda kalk. görürsem bacaklarını kırarım de Fatih. Bir daha seni buralarda görürsem abime karısını görürsem ayaklarını kırarım gel seni affetmem. Müsait ve şey şimdi tamam kardeşim tamam aferin kardeşim. Kusura bakma. Tamam özür diledik bitti tamam. kusura bakma. Abine selam söyle kusura bakmasın ya bitti. Yapmayacağım bir daha. Bir şey söyleyeyim mi bak. Özür dilerim şimdi o benden. zaten yap. sinirliydi ve bir yanlış, tamam, oldu. Özür yanlış anlaşılma oldu. Tamam özür benden dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam. Türkçe özür dilerim. Özür dilerim. Yapmayacağım Onu dedim ya. Yaptığınız zaman hiçbirinizin eline hiçbir şey geçmiyor, ya. geçmiyor. Senin de. Benden gerçekten özür dilerim. Benden gerçekten özür, özür dileriz. çok özür diliyorum ne? Çok özür diliyorum. Tamam mı? Tamam. Çok özür. Tamam. Tamam. Çok özür öpelim mi de? Öpelim mi? Öpelim mi? Sen de abartma ama istersen. Öpelim mi? Çak. Öpüne elleri başınıza koy. Öpelim Tamam birader. Tamam. İşte böyle akıllı ol ve işte uzaklık Akıllı ol. Tamam mı? Olurum tamam sağ olun. İyi hissettin mi kendini bunu yaptığında? Adama bak ya. Tamam sorun <laughs> değil. 2005 <Bey 'i> sürece cebinizde <laughs> arka gidiyorsunuz. Çok kötü, olun şimdi. Çok kötü oldun şimdi. Çok kötü oldun. Ağlamakla olacaksınız şu an. Hatta masaya kapanabilirsiniz. Böyle hani kolunuzu masaya dayayıp kafanızı kolunuzun üzerine koyabilirsiniz. Şimdi... Seni tanıyordu sanki. Bak işte mesela bu da bir boşalma. Ve bunu insanlar yapmıyorlar. Bunu yap. Hiç sıkma kendini yap yani bunu sakin ol. İyi misin? Yani Şimdi. sakin misin? Sakinim. Sakin. Bir su getireyim mi sana? Yok iyiyim sağ ol. Sağ ol. Evet Kürşat Bey buyurun. Ee, kaldırmanızı istiyoruz arkadaşınızı ama hiçbir açıklama yapmayın. Gidin kaldırın. kaldırın. Hiçbir açıklama yani. yapmayın Kürşat Bey. Yok bu böyle olmayacak deyip bu böyle olmayacak deyip kalkın ayağa. Hiç hiçbir açıklama yapmayın. Hiç bunları böyle... Bu böyle bu böyle olmayacak ya. Yok ya. Kürşat git. lazım. Hiç ya. gerek yok ya. Gel ya. Nereye gidiyoruz? Ha şimdi beni Ya gel yok Kalsın <laughs> onlar kalsın. Kaldırın onu taşıyın şimdi. Etek <laughs> Bırakmam ya, bırakmam. Tamam indim öz. Bırakmam ya. Bir şekilde rahatlamam lazım. Hayır ya. Tanıyorlarsa beni de tanıyorlar. Bana ne ya? Bırak. Kürşat valla. Kürşat yapma. Ben artık iyi bir insanım. Ben artık iyi birisiyim. Kimseye zarar vermeyeceğim. İyiyim ben. Tamam, kimse, Kimseyi dövmeyeceğim. Yap, yapma lütfen. Ölüm. Kimseye kötülük yapmayacağım. Kimse, yapma. Kimse, i̇yiyim ben. Yapma, Hayır. Kimsem, Hayır. Gerçek Anadolu'yum ben ulan. <laughs> kimse, i̇yiyim. Lütfen. lütfen.